Efendim, miyop başta olmak üzere göz hastalıkları birçoğumuzun problemi ve bu problemin ortadan kalkması için en önemli tedavi yöntemlerinden biri olarak lazer öne çıkıyor. Bugün e, tam da bu problemi konuşacağız. Göz hastalıkları uzmanı doçent doktor Süleyman Demircan bizlerle. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
E, vermiş olduğunuz hizmetleri konuşacağız ama öncesinde sizleri tanıyalım.
Doçent Doktor Süleyman Demircan, Kayseri Lazer Göz Merkezi'nde hizmet vermekteyim. Burada temel olarak memleket olarak Kayseriliyim. Kayserili olunca bizim açımızdan Kayserimizdeyiz ve burada çalışmaktayım.
Peki e, bu göz merkezinde vermiş olduğunuz sağlık hizmetleri alanınızla ilgili nelerdir hocam?
Ve bizim asıl alanlarımız, biz göz oftalmolojinin çok çeşitli alanları var biliyorsunuz. Bunlardan benim özellikle ağırlık verdiğim refraksiyon cerrahisi ve katarak cerrahisi ve göz arkası vitrektomi ameliyatları ağırlıklı olmaktadır.
Şimdi zamanla artık telefonları, tabletleri elimizden bırakmamaya, televizyonu daha yakından izlemeye başladı çocuklar bir de. Biz onlara bağımlı oldukça göz hastalıkları da azalmıyor ve gün geçtikçe artıyor. Bununla birlikte gözde tıpta hızlı bir ilerleme de var. Lazerde hızla ilerleyen ameliyat yöntemlerinden biri. Önce nasıl bir yöntemdir onu konuşalım.
Evet, lazer, excimer lazer ad üzerinde olduğu gibi uyarılmış argon florit gazıyla müdahale edilmiş moleküllerle kornea yüzeyinde, mikron düzeyinde ölçülebilir ablasyon yaratarak, fotoablasyon yaratarak göz refraksiyon kusurlarının düzeltilmesine yönelik bir bilimsel metodoloji. Tabii burada önemli olan cihaz. Cihaz çok önemli. Teknoloji gitgide yükseldi. Şimdi dördüncü kuşak lazerler ön planda. Devamlı da gitgide ilerliyor işin gerçeği refraksiyon.
Siz de son teknolojiyi kullanıyorsunuz tabii.
Şu anda tabii biz şu anda en son teknolojiyi kullanıyoruz. İmkanlarımız her türlü lazer için mevcut.
Şimdi ameliyat sonrası göz kuruluğu olur mu ya da göz kuruluğu varsa ameliyat riskli mi?
Şimdi göz kuruluğunun şiddeti önemli. Birincisi, eğer çok şiddetli olan vakalarda zaten e, biz bunları da fazla zaten tercih etmiyoruz. Çok aşırı şiddetli kuru göz. Bunlar zaten bozuklukla gidiyor. Kornealar bunların düzenli değil zaten. Bu tip insanlar da çok tercih etmiyoruz. Ama göz kuruluğu hafif olanlar da var biliyorsunuz. Onları da uyguluyoruz. Biz de lazerde doku ablet ederken oradaki dokunun içerisindeki e, sinir dokusu da bir miktar harap oluyor. Onun kendisini rejenere etmesi, yenilemesi bir ila üç ay bir süre alıyor. Bu sürede geçici bir kuru göz